Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi düğmeye bastığım zaman böyle kalıyor bu. Bak tam açmıyor. Bak şurada görüyor musunuz? Yarım kalıyor. Ve e, rampalarda falan böyle kalıyor. Böyle kalıyor. Şimdi bunu ayarlayacağız. Burada bunun yayları var. Burada klipsleri sökmeniz lazım. Klipsiz de şu döşemeyi kaldırdığınız zaman burada bir yay var. Bu yayı şimdi ben üç tane kademem var görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. üç tane kademe var. Almanlar düşünmüş. Demiş ki yayın esneme payı zamanla azalacağı için üç tane delik koymuşlar. Zamanla ikiye sonra üçe taktığınız zaman otomatikman bagajınız düğmeye bastığınız zaman açılacak. Şimdi ben yayların hem sağdakini hem soldakini iki ortadaki konuma takacağım. Pense yardımıyla bunu ikinci tarafa orta kısma çekebilirsiniz. Şunu aşağı indirin. Tamam mı? Hiç sökmeye bile gerek yok şeyi. Bunu aşağı indirin. Şurayı sıkıştırın. Bunun arasına tekrardan. Arkadaşlar bunu da orta tarafa taktık. Sol tarafı da ortaya taktık. Sağ tarafı da ortaya taktık. Birazdan düğmeye bastığım zaman fark göreceksiniz. Şimdi sonucu beraberce görelim. Gördüğünüz üzere şimdi laks diye açılıyor arkadaşlar. Öbür türlü yarımda kalıyordu. Şimdi laks diye açılıyor. Bir daha kapatalım. Çiçek gibi oldu. Adamlar düşünmüş. Demiş ki zamanla yay gerilebilir. Kendi kuvvetini kaybedebilir. üç dört tane delik yapmışlar. Onu bile düşünmüşler. Tık yapıyorsun. Belki üç sene dört sene sonra bir tak daha şey, şeyini alacağız. Del, bir dahaki deliği alacağız. O da idare edecek. En son yayın ömrü bittiği zaman yayları değiştireceğiz.